Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. beş tane kart kazıyacağız. Toplamı da bin beş yüz lira. beş kartın. Şans yıldızından başlayalım. iki tane altın var. Bir tane daha olsaydı büyük ikramiyeyi bulmuştuk. Evet, buradan yüz lira çıktı. on, dört, otuz, yirmi, kırk altı, otuz sekiz. İçimden bir his hepsi çıkacak diyor rakamların. üç, otuz altı, on dört, on üç, yirmi üç, otuz dört, yirmi sekiz, on altı, iki, kırk sekiz, yirmi iki, yirmi yedi, otuz iki, kırk beş, otuz üç. Evet, hepsi çıktı. altı, otuz beş, beş, otuz bir, on yedi. Hiçbiri çıkmadı. Bir tane bile. yirmi beş, on yedi, kırk dokuz, otuz yedi, kırk bir ve sekiz. bir, beş, kırk sekiz, on iki, yirmi, bin beş yüz lira. İki tane daha lazım. on bir, dokuz, yedi, on beş, kırk yedi, yirmi bir, kırk üç. En azından alt alta çıkmadı. Alt alta çıksaydı yonca bulamazdık. Bulma ihtimalimiz var şimdi. yirmi dört, otuz beş, otuz, yirmi yedi, otuz bir, on, otuz üç, on dört. Evet, iki tane çıktı. İki rakam kaldı. Burada yok. kırk beş. Burada da yok. yirmi dokuz. Bu da boş. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üç de boş. Dört de boş. İlk oyun boş. İkinci oyun ilk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. Pek ümidim yok ama. Evet. Üç tane gümüş çıktı. Üç tane kolye çıktı. Bu kral tacı da boş. Birinci oyun. İlk sıra boş çıktı. Evet, umutlandık ama üç tane bileziğe dördüncüsü yok. Altın para mı taçmış. Acaba mı dedik ama üçüncüsü çıkmadı. Bol bilezikli. Üç tane altın. Evet, yukarıdan aşağı altın da bozuldu maalesef. Şura altın. Altın para. Bura altın.
Evet, sadece şuradan bin beş yüz liralık karta karşılık yüz lira buradan bulduk arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.